Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daimen. Değerli, güzel mümin kardeşlerim, bugün kardeşliğimize binaen sizlere mükemmel bir hadisi paylaşmak istedim. Bu hadisi paylaşalım ki yaşatalım. Hadis Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten merfu olarak rivayet edilmiştir. Hadise binaen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. El mü'minu mir'etu ahihil mü'min. Yani mümin, müminin aynasıdır. Mümin kardeşin sende olanı sana yansıtır, yanlışını örter, doğrunu da parlatır. Kardeşin sana aynadır, yansımanı güzel eyle. Bu hadisi paylaş ki yaşasın. Vesselam.